Evet sekiz sınıf öğrencileri, bugünkü videomuz kareköklü sayılar MUBA mutlak başarı, kareköklü sayılar birinci testi, toplamda da dokuzuncu test. Bakın birinci soru ne diyormuş? Aşağıda verilen on santimetre uzunluğundaki cetvel sekiz ile dokuz santimetre arasında kırılmıştır. Buna göre kırılan cetvelin uzun kısmının santimetre cinsinden uzunluğu aşağıdakilerden hangisi bakın olamaz diyor. Şimdi sekizi ben kökün içine alırsam kök altmış dört, dokuzu kökün içine alırsam kök seksen bir yapar. Yani benim sayılarım bu ikisinin arasında olması gerekiyor. Sayıları biz kareköklü sayıları kök içine alırken dışarıdaki sayının karesini alıyoruz. dört, içerideki on yedi ile bakın çarpıyoruz. O zaman burası kök altmış sekiz. Bakın burada altının karesini alıyoruz otuz altı. iki ile çarpıyoruz kök yetmiş iki. Bakın altmış sekiz altmış dört ile seksen bir arasında, yetmiş iki altmış dört ile seksen bir arasında, beş kere beş yirmi beş, üç ile çarpıyorum yetmiş beş, yine altmış dört ile seksen bir arasında, dört kere dört on altı, on altı ile altının çarpımı doksan altı ise bakın altmış dört ile seksen birin arasında değil, o zaman aradığımız cevap Denizli olacak. İkinci soru, rakamları sıfırdan ve birbirinden farklı dört basamaklı sayının soldan sağa doğru ilk iki basamağındaki sayının karekökünü üçüncü basamağa, üçüncü basamaktaki sayının karekökü de dördüncü basamağa veriyorsa bu sayıya beren sayı denir. Buna göre dört basamaklı en büyük beren sayıyı soruyor. Bakın o zaman en büyük iki basamaklı tam kare sayı seksen bir. seksen birin karekökünü aldığımızda üçüncü sayı dokuz, dokuzun karekökünü aldığımızda da dördüncü sayı üç olacak. Bakın bunun rakamları toplamını soruyor. O zaman sekiz artı bir artı dokuz artı üçten bakın cevabımız yirmi bir ile C seçeneği olmuş olacak. Üçüncü soru, Mert iki bin on ve iki bin yıllarında, iki bin yirmi yıllarındaki boyunu duvar hizasında ölçüyor ve duvara şekili gibi işaretleyip santimetre cinsinden yazıyor. bir B A B, bir A B üç basamaklı tam kare sayılardır. Bakın burada sadece harflerin, rakamların yerleri değişik. Buna göre Mert'in boyu iki bin on yılında iki bin yirmi yılına kadar kaç santimetre uzamıştır diye soruyor. Bakın bu bir A B bir B A'dan küçük olacak. O zaman buraya altı, buraya dokuz dersem bakın burası dokuz, burası altı olur. yüz altmış dokuz on üçün karesi tam kare bir sayı. yüz doksan altı da on dördün karesi tam kare bir sayı. O zaman yüz doksan altıdan yüz altmış dokuzu çıkardığımızda on altıdan dokuz çıktı yedi. Burada sekiz kaldı. sekizden altı çıktı iki. Burada da sıfır kaldı. Yani aradığımız cevap Denizli olmuş olacak. Dördüncü soru, bir radyonun frekansını ayarlama göstergesinde kırmızı ibre ayarlanan radyo frekansını vermektedir diyor. Yukarıdaki radyonun kırmızı ibresinin gösterdiği radyo frekansının on katı olduğunda bir tam kare sayı elde ediliyor. Buna göre yukarıdaki radyo frekansı aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi on katını aldığımızda bakın A şıkkı dokuz yüz altmış bir, B şıkkı dokuz yüz altmış iki, C şıkkı dokuz yüz yetmiş üç, D şıkkı da dokuz yüz yetmiş altı olacak. Şimdi biz burada hangisinin tam kare olduğunu bulmamız lazım. otuzun karesi otuz çarpı otuzdan dokuz yüzdür. otuz birin karesi ise bir kere bir bir bakın üç, üç ve dokuzdan dokuz yüz altmış birdir. Yani otuz birin karesi aynı zamanda üç basamaklı en büyük tam kare sayıdır. O halde burada A şıkkı bakın dokuz yüz altmış bir olduğu için aradığımız cevap Adana olmuş olacak. Evet, geldik beşinci soruya. Aşağıdaki kutuların içine kök iki, kök üç, kök yedi, kök yirmi, kök yirmi sekiz, kırk beş, kırk sekiz ve elli sayıları mavi kutuların içine her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yazılıyor. Dikkat edin, kırmızı renkli kutularda yazan sayılar rasyonel sayı olmaktadır. Buna göre kırmızı renkli kutularda yazan sayıların toplamı kaçtır diyor. Sevgili öğrenciler, iki tane kareköklü sayının çarpımının rasyonel sayı olması için kök içlerinin aynı olması gerekiyor. Bakın burada kök yirmiyi ben dört çarpı beşten iki kök beş diye dışarıya çıkarabilirim. yirmi sekizi dört çarpı yediden iki kök yedi diye çıkarabilirim. kırk beşi dokuz çarpı beşten üç kök beş diye çıkarabilirim. kırk sekizi on altı çarpı üçten dört kök üç diye çıkarabilirim. elliyi de yirmi beş çarpı ikiden beş kök iki diye çıkarabilirim. Şimdi bakın kök ikili olan beş kök iki ile kök iki. O zaman buraya kök iki ile beş kök ikiyi yazarsam bunun cevabı beş çarpı kök iki ile kök ikinin çarpımı özgür ikiden on olmuş oluyor. Kök üç ile bakın dört kök üçü eşleyebilirim. Kök üç ile kök üçün çarpımı özgür üç, dört çarpı üçten on iki olur. Bakın kök yedi ile iki kök yediyi eşleyebilirim. iki çarpı özgür yediden on dört olur. Ve son olarak da iki kök beş ile üç kök beşi eşleyebilirim. iki kere üç altı, kök beş ile kök beşin çarpımı da beş. Topladığımızda bakın altı, bir, iki, üç, üç de burada altmış altı ile aradığımız cevap A seçeneği olmuş olacak.
Evet, geldik altıncı soruya. Aşağıdaki üç farklı renkteki kartların her birinden dörder adet verilmiştir diyor. Aynı renkli kartlarda üzerinde aynı kareköklü ifade yazmaktadır. Ahmet yukarıdaki kartlardan seçerek üzerinde yazan kareköklü ifade sonuçlarını topladığında bir doğal sayı elde etmektedir. Buna göre elde edilen sayı en çok kaçtır diye soruyor. Şimdi sıfır tam yüzde on altı bakın on altı bölü yüz diye yazılır. Yani dışarıya dört bölü on ya da sıfır tam onda dört diye yazılır. sıfır tam yüzde kırk dokuz dışarıya yedi bölü on diye çıkar. Yani sıfır virgül yedi diye yazılır. bir tam yüzde kırk dört ise yüz kırk dört bölü yüz yani on iki bölü ondan bir virgül iki olarak yazılır. Şimdi bundan dört tane olsa sıfır virgül dörtten dört taneyi de alsak bir virgül altı eder. sıfır virgül yediden dört tane alsak iki virgül sekiz eder. bir virgül ikiden dört tane alsak dört virgül sekiz eder. Topluyorum bakın on altı yirmi ikinin ikisi elde var. iki, üç, beş, dokuz virgül iki yapmış oluyor. Yani alabileceği maksimum sonuç dokuz virgül iki. E şimdi ben dokuz virgül ikiden sıfır virgül iki çıkaramayacağıma göre dokuz olma ihtimali yok. Ama sekiz olabilir. Bundan mesela bir kartı almazsanız dokuz virgül ikiden bir virgül iki çıkarsa bakın sekiz tam olabiliyor. O zaman aradığımız cevap C seçeneği olacak. Geldik yedinci soruya. Bir bilgisayar ses seviyesini ayarlamaya yarayan en yüksek ses seviyesi yüz olan ve alt kısmında da hoparlör simgesi bulunan uygulama verilmiştir diyor. Bakın burada uygulama var. Şimdi ses seviyesi otuz iki birimse kök otuz ikiye en yakın olan tam sayı altı olduğu için bakın üç tane çizgi, her bir çizgi ifade, her bir noktada biri ifade ediyor. Bakın burada da örneklerimiz var. Mesela bir, iki, üç, dört tane çizgi, bir tane nokta var, dokuzu ifade ediyor. üç çizgi altıyı, iki çizgi dördü, bir çizgi bir noktada üçü ifade ediyor. Şimdi sorumuz şu. Aşağıdaki seçenek hangisinde bilgisayarın ses seviyesi ve uygulanan görünümü yanlış olarak verilmiştir diye soruyor. Bakın burada iki tane çizgi var. Yani iki artı ikiden dört. E, kök on dörtte bakın kök on altıya yani dörde yakın olduğu için A seçeneği doğru. B seçeneğinde bakın üç tane iki var.
altı yapar. Burada kök kırk bir otuz altıya yani altıya daha yakın olduğu için o zaman B şıkkı da doğru. C şıkkında üç tane iki, bir tane de bir, yani toplamda yedi var. Kök elli beş, bakın kök kırk dokuza mı daha yakın, kök altmış dörde mi dersen kırk dokuza daha yakın. O zaman bu da uygun. Burada ise bir, iki, üç, dört tane iki var. Topladığımızda sekiz yapıyor. Ama kök yetmiş üç seksen bire altmış dörtten daha yakın. O yüzden bu yanlış olmuş. Aradığımız cevap Denizli olacak. Sekizinci soru. Bakın bir kenar uzunluğu sekiz kök iki olan kare şeklindeki kağıdın bir yüzüne on eş dikdörtgen ve bir kare çizilmiştir sevgili öğrenciler. Bu şekillerden bir kare ve iki tane eş dikdörtgen maviye boyanmıştır. Buna göre mavi bölgelerin alanları toplamı kaç santimetredir diyor. Şimdi burada şöyle bir uyanıklık yapabilirsiniz. Bakın buradaki dikdörtgenlerle buradaki dikdörtgenler aynı. O zaman bu dikdörtgeni şuraya taşıyabilirsiniz. Bakın. Şimdi buraya taşımanın ne e, faydası olacak? Şu şekilde boyalı olmuş olacak. Şu iptal. E şimdi ben burası sekiz kök iki ise burası da sekiz kök ikidir. Çünkü bunun bir kare olduğunu vermiş. O zaman sekiz kök iki ile sekiz kök ikiyi çarparsam sekiz kere sekiz altmış dört. Kök iki ile kök ikinin çarpımı özgür iki. altmış dört ile ikinin çarpımı yüz yirmi sekiz santimetre kare olacak. Şimdi ben bunu buraya ilave ettiğim zaman, şimdi baktığınız zaman şöyle karenin aslında dörtte biri boyanmış oldu. O zaman yüz yirmi sekizi de dörde böldüğümüzde aradığımız cevap otuz iki ile C seçeneği olmuş olacak. Dokuzuncu soruda da dikdörtgen şeklinde bir kağıt alanları santimetre cinsinden bakın yirmiden büyük birer tam kare pozitif tam sayı eşit olan karesel bölgelere ayrılmıştır. Eşit alanlı bölgeler aynı harf ve aynı renkle gösterilmiştir diyor. Buna göre dikdörtgen şeklindeki kağıdın bir yüzeyin alanı en az kaç santimetredir? yirmi santimetreden büyük dediğine göre A'nın uzunluğu yirmi beş olabilir en az. O zaman bakın buralar beş, beş, beş. E o zaman burası on beş olur buralarda kare olduğu için. E burası beş, burası on beş ise burası yirmi olur. O zaman ortadan ikiye bölüyorum. Buralarda on, on olmuş oluyor. Bakın dikdörtgenin şu kenarı yirmi beş santim. Bu kenarı da yirmi santim oldu. O zaman yirmi beş ile yirmiyi çarptığımızda aradığımız cevap beş yüz santimetre kare ile C seçeneği olacak.
Evet sevgili öğrenciler, geldik onuncu soruya. Bakın Milli Eğitim'deki örnek sorulara benzer sorulardan bir tanesi daha. Sarı ve kırmızı renkler üst üste gelirse turuncu renk olur. Resim dersiyle ilgili. Şekil birde verilen sarı renkli dikdörtgen kart ile şekil ikide verilen kırmızı kart şekil üçteki gibi üst üste bakın yapıştırılıyor. Buna göre şekil üçte verilen kartın üst yüzeyinin alanı kaç santimetre karedir diye soruyor. Şimdi şunları dışarıya çıkarırsak elli yirmi beş çarpı ikiden beş kök iki, on sekiz dokuz çarpı ikiden üç kök iki, yirmi dört çarpı beşten iki kök beş. Bakın şu iki kök beşler ikisinde de ortak. Demek ki kısa kenarı iki kök beşe iki kök beş olacak. Sarının uzun kenarı bakın beş kök iki idi. Şuraya kadar beş kök iki idi. E burası kök iki olduğuna göre şuraya dört kök iki kalacak. Bakın kırmızı olan da üç kök iki idi şöylece. E burası kök iki olduğuna göre buraya da iki kök iki kalacak. Şimdi bize bunun komple alanını soruyor. Bakın kısa kenar iki kök beş, uzun kenar ise dört burada, bir burada beş, iki de burada yedi kök iki olmuş olacak. Dışarıdakiler kendi arasında çarpılıyor on dört. Kök beş ile kök iki de kendi arasında çarpılıyor on. O zaman aradığımız cevap on dört kök on ile C seçeneği olacak. on birinci soru, bakın kök A eşittir B kök C eşitliğinde B en büyük değeri aldığında kök A sayısı önce B sayısı kadar sarı daire, C sayısı kadar da kırmızı daire ile modelleniyor. Örneğe bakarsanız bakın dört dışarıda üç içeride, yani sarılar dışarıdaki sayıyı, kırmızılar ise içerideki sayıyı modelliyor. Buna göre diyor eşiti hangisi olamaz? Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var. Burada da iki tane var. altı kök iki. Bakın A seçeneği olur. Bu arada altı kök iki, altı kere altı otuz altı, iki ile çarparsanız kök yetmiş iki oluyor. Bakın bunları içeriye alıyorum. üç kere üç dokuz, sekiz ile çarpıyorum yetmiş iki, iki kere iki dört, on sekiz ile dördü çarpıyorum yetmiş iki. Bakın bunlar oluyor. iki kere iki dört, altı ile çarpınca yirmi dört, yetmiş iki olmadığı için aradığımız cevap Denizli olacak. on ikinci soru, aşağıda uzaktan eğitim ile ders anlatan Ahmet öğretmenin dört öğrencisinin ekrandaki görüntüleri verilmiş. Ekrandaki öğrencilerin görüntülerinin hepsi bakın kare şeklinde ve her birinin alanı on iki santimetre karedir. Karenin alanı on iki ise her bir kenarı kök on iki, yani bu da dört çarpı üçten iki kök üç olarak dışarıya çıkar. Bakın buralar iki kök üç.
kırk sekiz de on altı çarpı üçten dört kök üç. Bize ekranın alanını soruyor. Yani burada uzun kenarla kısa kenarı bulmamız gerekiyor. Şimdi kısa kenara önce bakalım. Bakın kök üç şurada var. iki kök üç de burada üç kök üç. bir kök üç de burada dört kök üç. iki kök üç burada altı. bir kök üç de burada yedi kök üç. Uzun kenara bakarsak bir kök üç, iki daha üç, dört daha yedi, iki daha dokuz, bir daha on kök üç olmuş olur. Şimdi yedi kök üç ile on kök üçü çarptığımızda yedi kere on yetmiş, kök üç ile kök üçün çarpımı özgür üç, yetmiş ile üçün çarpımı iki yüz on ile A seçeneği olmuş olacak. on üçüncü soru. Bakın aşağıdaki kutuların içine birden başlayarak yüze kadar sayıların karekök alınıp yazılmış. Yukarıda verilen kutucuklarda sayılarda rasyonel olanlarla ortak kenara sahip kutucuklar sarıya boyanmış. Mesela kök bir rasyonel, sağında kök iki var, solunda yok. Kök dördün bakın solunda kök üç, sağında kök beş var. Aynı şekilde kök yüzün solunda kök doksan dokuz var, sağında ama yok. Diyor ki buna göre kaç tanesi sarıya boyanır? Bakın şimdi biz burada yüze kadarki tam kare sayıları yazabiliriz. bir, dört, dokuz, on altı, yirmi beş, otuz altı, kırk dokuz, altmış dört, seksen bir ve yüz. Baştaki sayıların sağında ya da solunda boşluk olacağı için bir tane renk sarı olur ama diğerlerinde ikişer tane kutucuk sarıya boyanır. Bakın bunların altına da iki yazıyorum. Şimdi bize bunların kaç tane olduğunu soruyor. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane, iki, on altı, iki tane de birimiz var. Topladığımızda on sekiz tane kutucuğun sarı olduğunu söyleyebiliriz. Geldik on dördüncü soruya. Bakın aşağıda çokgenin içinde verilen sayı ile çokgenin kenar sayısı arasında modelleme verilmiştir. Bakın üçgen olduğu için üç dışarıda, içinde yazan iki de içeride. Kare olduğu için dört kenar olduğu için dört dışarıda, beş içeride. Şimdi burada bakın o zaman dört dışarıda, dörtgen çünkü on sekiz içeride. Burada altı gen olduğu için altı dışarıda, sekiz içeride. Şimdi bunları da dışarıya çıkarmamız lazım. Kök içleri aynı değil çünkü. Bunu ben dokuz çarpı iki diye düşünürsem dokuz dışarıya üç diye çıkar. Burası on iki kök iki. Bakın bu da dört çarpı iki dersem dışarıya iki diye çıkar. on iki kök iki. Yani cevabımız yirmi dört kök iki olması gerekiyor.
Şimdi A şıkkına baktığımızda dört kök otuz iki bakın. otuz iki on altı çarpı ikiden dört kök iki ama dört dışarıya dört ile çarpılınca on altı kök iki olur. yirmi dört kök ikiyi vermez. Bakın bu beşgen olduğu için beş kök yirmi dört. yirmi dört dört ile altının çarpımıdır. dört dışarıya iki diye çıkar. on kök altı zaten kök altılı olduğu için de olmayacak. Bakın yirmi altı kök yirmi. yirmi de dört ile beşin çarpımı dört dışarıya iki diye çıkar. on iki kök beş oluyor. Bakın bu da olmaz. üç kök yüz yirmi sekiz ise altmış dört çarpı ikiden altmış dört dışarıya sekiz diye çıkar. üç kere sekiz yirmi dörtten yirmi dört kök iki ile aradığımız cevabı Denizli'de bulmuş oluruz. Geldik on beşinci soru ve son soruya. Aşağıda uzun kenarının kısa kenarının üç katı olan dikdörtgenlerden yirmi bir tanesi yan yana verilmiştir diyor. Bu dikdörtgenlerden birinin kısa kenarı kök iki santimdir. A noktasından çıkan karınca kırmızı renkli yüzeylerde hareket ederek B noktasına ulaşıyor. Buna göre karıncanın aldığı yol kaç santimetredir diye soruyor. Bakın burası kök iki ise şurası üç kök iki demektir bu. üç katı demiş çünkü. Ee, burası iki kök iki olur çünkü kök ikisi bakın şurada. Şurası da iki kök iki olur. Şurası kök iki olur. Şurası üç kök iki olur. Bakın ben bir, iki, üç tanesini gruplayacağım. Neden üç tane grupluyorum? Çünkü yirmi bir tane var. yirmi birin katı olmasını istiyorum. Şimdi ben bu üç tanesini gruplarsam bir kök iki, üç daha dört, altı, yedi, dokuz, on iki kök iki olmuş oluyor. üç tanesinde. yirmi biri üçe böldüğümde böyle yedi tane grup var. O zaman yedi ile çarpıyorum. seksen dört kök iki. Bakın bir de şurada bir kök ikimiz var. Çünkü buraya kadar onun hesabı. Kök iki ile de topladığımızda aradığımız cevap seksen beş kök iki ile C seçeneği olmuş olacak.